Tatlışlarım, bugün bal gibi olan harika bir meyve incirden bahsedeceğim. İncirin tatlı sırları ve güçlü faydaları. Merhaba minik hazine avcıları ve lezzet kaşifleri. Bugün sizlerle sanki minik bir kese gibi içi sürprizlerle dolu tatlı mı tatlı bir meyveyle tanışacağız. Kim mi o? Bazen yeşil, bazen mor, bazen de kahverengi kabuğuyla bize göz kırpan içi minicik çıtır çıtır tohumlarla dolu incir. İnciri pazarda, manavda ya da belki de dedenizin, ninenizin bahçesindeki kocaman incir ağacında gördünüz mü? Dışı yumuşacık, içi ise sanki bal gibi tatlı. Ağacın kocaman el gibi yapraklarının altında saklanır. Bir tane koparıp ikiye böldüğünüzde içindeki o güzelim pembe, kırmızı renkli kısım ve minicik tohumlar sizi karşılar. Sanki doğanın bize sunduğu minik bir hediye paketi gibi. Peki bu incir neden bu kadar önemli ve neden onunla bol bol arkadaş olmalıyız? Hadi onun tatlı dünyasında bir yolculuk yapalım ve içindeki saklı hazineleri keşfedelim. İncirin karın dostu minik temizlikçileri lifler. Biliyor musunuz? İncir tam bir lif deposu. Lif de neymiş diye soranları duyar gibiyim. Lifler karnımızın içinde çalışan minik süpürgeler ve fırçalar gibidir. Midemizi ve bağırsaklarımızı nazikçe temizlerler. Yediğimiz yiyeceklerin daha kolay sindirilmesine yardımcı olurlar. Bu sayede karnımız şişmez, tuvalete daha rahat çıkarız ve kendimizi daha hafif ve mutlu hissederiz. İncirin bu temizlik ekibi sayesinde karnımız hep güler. Özellikle o minik çıtır çıtır tohumlar bu işte çok usta. İncirin kemik güçlendirici süper kahramanları kalsiyum.
Süt içince kemiklerimiz güçlenir derler ya. İşte incirin içinde de kemiklerimizin en iyi arkadaşlarından biri olan kalsiyum bulunur. Kalsiyum kemiklerimizin daha güçlü ve sağlam olmasına yardımcı olur. Tıpkı bir evin sağlam tuğlaları gibi kemiklerimiz de bizim ayakta durmamızı, koşup oynamamızı sağlar. Daha güçlü kemiklerle daha yükseğe zıplayabilir, daha hızlı koşabiliriz. İncirin enerji dolu tatlı sürprizleri doğal şekerler. İncir içindeki doğal şekerler sayesinde bize harika bir enerji verir. Tıpkı bir yarış arabasının en iyi yakıta ihtiyacı olduğu gibi bizim de koşup oynamak, zıplamak, yeni şeyler öğrenmek için enerjiye ihtiyacımız var. İncir bize bu enerjiyi en sağlıklı ve en lezzetli şekilde sunar. Birkaç tane incir yediğinizde kendinizi daha canlı ve enerjik hissedersiniz. Ama unutmayın, bu şekerler doğal ve sağlıklı. Paketli abur cuburlardaki gibi değil. İncirin kalp koruyucusu potasyum. İçindeki potasyum denilen değerli bir mineral sayesinde kalbimizin sağlıklı atmasına da yardımcı olur. Kalbimiz vücudumuzun motoru gibidir. Onun iyi çalışması çok önemlidir. İncir kalbimizin daha mutlu olmasına destek olur. İncirin sağlık bekçisi minik koruyucuları, vitaminler ve antioksidanlar. Bu tatlı meyvenin içinde A vitamini, K vitamini gibi değerli vitaminler ve antioksidan denilen minik koruyucular da saklıdır. Bu vitaminler ve antioksidanlar vücudumuzu hastalıklara karşı daha güçlü yapar, gözlerimizin daha iyi görmesine yardımcı olur ve genel olarak daha sağlıklı olmamızı sağlar. Sanki vücudumuza minik sağlık iksirleri gönderiyorlar. İncirin gizli çiçeği. İşte size çok ilginç bir bilgi. Çoğu meyvenin çiçeğini dışarıda görürüz ama incirin çiçeği meyvenin içinde saklıdır. O yediğimiz minik çıtır çıtır şeyler aslında incirin çiçekleridir. Ne kadar gizemli ve havalı değil mi?
İncir ile nasıl arkadaş olunur? İncir ile tanışmanın ve onu yemenin pek çok eğlenceli ve lezzetli yolu var. Taptaze dalından ya da manavdan. En güzeli taptaze inciri yıkayıp öylece yemektir. O bal gibi tadıyla harikadır. Kuru incir atıştırmalığı. İncir kurutulduğunda da çok lezzetli olur. Özellikle kış aylarında harika bir enerji kaynağıdır. Cevizle birlikte yemek çok yakışır. Reçel veya marmelat olarak kahvaltılıkların neşesi. İncir reçeli veya marmeladı ekmeğin üzerine sürülerek kahvaltılara tatlı bir dokunuş katar. Keklerin ve pastaların tatlı sırrı. Annenizin yaptığı o güzel keklerin veya pastaların içine doğranmış incir harika bir lezzet ve doku katar. Yoğurtla birlikte sağlıklı bir ara öğün. Yoğurdunuzun içine birkaç dilim taze veya kuru incir ekleyerek hem sağlıklı hem de doyurucu bir ara öğün yapabilirsiniz. Unutmayın minik dostlarım, İncir sadece tatlı ve lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda vücudumuz için çalışan, sağlığımıza sağlık katan minik bir mucizedir. Onu yediğinizde aslında karnınıza, kemiklerinize, enerjinize ve tüm vücudunuza kocaman bir iyilik yapmış oluyorsunuz. Yaz ve sonbahar aylarında bol bol taze incir yemeyi, diğer zamanlarda da kuru inciri sofranızdan eksik etmemeyi unutmayın. O tatlı lezzeti ve içindeki minik çıtır tohumlarıyla sizi hem mutlu edecek hem de daha sağlıklı yapacaktır. Haydi bir sonraki incir yediğinizde o bal gibi tadın ve içindeki minik hazinelerin keyfini çıkarın ve incirin size verdiği neşeyi, sağlığı hissedin. Afiyet olsun. Sağlıkla ve neşeyle büyüyün. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.